Ne iyi de geldiniz ya. Buranın maklubesi makbuldür. Ha, ha şöyle yiyin biraz, semirin ya. Sonra maklube üzülmez mi? Ben ne ellere düştüm diye değil mi? Ne diyor kitapta? Al anta ümük vel zeynelül Ta anta ümük ve minel şerri kalla ve Yani diyor ki, yerse ümük oynar bülük. Yemezse ümük nah kalkar bülük. Demek pazarcılık yapacaksınız ha? Hayırlısıyla abi. Hı. Onur Mümin ne dedi bu şu Küçük iş dedi. Ha, küçük iş dedi. Peki siz ne dediniz? Biz de küçüğüz dedik. Evet küçüğüz dedik yani. Bakın şimdi olmadı. Şeref Ya yüz bin avro borcu olan adam... ...hiç küçük adam olur mu? Haklı. Olmaz tabii. Olmaz. Olmaz. Hadi Polat'ı da biraz dışarıya çıkarın. Yemeğini yesin, karnını doyursun ya. Yazıktır mübarek. Ha şöyle biraz ye ya, biraz ye. Sefir biraz ya. Ben Hacamat'ı yarın senin nereden kaptırayım mübarek? Göbek var. Ne diyor <laughs> <laughs> oğlum, anlamıyorum. Evde anlatacağım her şeyi Süleyman, sabret eve kadar. Ya hayırdır mübarekler? Sosyal demokratlar gibi bir fikir birliğine varamadınız. Şimdi Acemat abi, şimdi... ...hani, hani bu... ...bana Acemat abi, zamanda... külüman her şeyi anlatacak şimdi, anlat bakayım. Selim vur Selim. Öyle değil Selim, sırtına vur. Gümüş mübarek. <laughs> Vallahi gidiyorsun sandım ya. <laughs> Şş, bakın bana yeni bir yedi emin aratmayın ya. <laughs> i̇yi. Ha, söyle bakalım ne diyeceksin? <laughs> ne anlatacağım lan ben piç? Adını bozma münafık Süleyman. Anlat işte her şeyi Acamat abiye anlat. Münafık! Anlatacak şimdi. Her şeyini ne lan? İşte her şeyi bildiğin her şeyi anlat. <laughs> Hadi dinliyorum yavrum. Şimdi... Şimdi sen kelamını unutma, ben şu telefona bir cevap vereyim. Hay Allah razı olsun Kemal Hıza. Tansiyonu düştü oğlum. Selam Hayırdır mübarek? Abi bu adam altı saat geciktirdi borcunu. Ha. Bakaya gideyim, çekeyim, gelen gibi bir şeyler dedi ama pek bir şey anlaşılmıyor. Ha. Çok kan geliyor ağzından. Herhalde iç kanaması var. Ha. E konuş Mübarek, bir sene duyuyoruz. Abi tırnaklarını söktüm, parmağım birini kestim, parmak da kayboldu zaten, bulamıyoruz. Nereye gidiyorsun? Hı. Mübarek siz adamı hazırlayın, alet edevatı da bir yerleştirin ben hemen geliyorum. Hadi, hadi selamünaleyküm. Ben verilen sözlerin her zaman yerine getirilmesini isterim. Öyle olmak lazım acemat abi. Sözünü neyim? Hadi bakalım, biz gidelim, hadi size a e o. Külümen kalk, hemen bayılıyorsun, hemen bayıl... ...ayıl bakayım, kalk be! Bu ne be? Eşhabı da bize bırakmış. Külümen. Ne? Olamalar, eşhabı da bize bıraktık. Bak bundan var ya, böyle olur ha. Yüz bin avrodan düşeriz. Söylediği her kelime altın değerinde olan tek abim. Söyle, beni çağırttırmışsın, hayırdır? Hayır, şerri konuşunca anlayacağız Onur Bey'im. Selim. Buyur abi. Sen Polat'ı çişe çıkarır mısın oğlum? Nasıl çıkarım ama abi? İyi, hadi birlikte şöyle çıkın, bol bol oksijen alın olur mu? <laughs> Nasıl olmaz abi? Selin. E ee, hadi oğlum, alsana. Haydi bakayım Polat, haydi. Abi maşallah, senin burası da darıcı hayvanat bahçesi gibi. Öküzü, yılanı bol. Ne diyor kitapta? Ne diyor abi? Vel minel mahlukatul alamul hayran vel te'a ente gönülül seyran. Yani diyor ki hayvanı sevmeyen insanı sevemez. E doğru abi. Hangi kitap bu? Onur mümin ne yersin? Ne yiyelim abi? Kızarmış pinar sopası var. Yer misin? Yok abi bende reflü var. Maşallah senin de bugün ziyafet günün ha. Arkadaşlara ziyafet vermişsin hiç bize söylemiyorsun. Anlattılar demek. Ha anlattılar, vallahi terlemişler. Ya onur mümin, sen bu işin ciddiyetini bu mübareklere anlatmıyor musun? Sen demiyor musun onlara Hacamat abim sizi etinizi kemiğinizden, kemiğinizi derinizden ayırır diye? Diyorum abi, anlatıyorum ama şimdi bunlardan bir tanesi anne sütünü az almış... ...diğeri de akraba evliliği, biraz geç idrak ediyorlar. Abi bunları boş verelim de ben sana çok önemli bir şey anlatacağım. Vallahi. Vallahi Allah canımı alsın. İnşallah. Buyur. O nerede kaldı lan bu adam? Kaç saat oldu ya? Acık tevekkül Süleyman. Bak buraya ne yazılmışsa olur kardeşim. Acamat, Selim, Polat, Ecel geldi mi hepsi bahane olur anlıyor musun? Sen niye böyle konuşuyorsun? Niye beni korkutuyorsun? Niye içimi karartıyorsun durup dürük dururken ya? Sen niye mızıkçılık yapıyorsun he? Niye Onur'u dinlemiyorsun? Hadi Onur'u geçtim, beni niye dinlemiyorsun? Ben senin kaç yıllık vefalı dostunum, kötü gün dostunum. Kaç defa hayatını kurtardım senin ya? Hatırlıyor musun lan bir kere bisiklette binmişsin yukarıdan rampadan aşağı geliyorsun böyle daha. nasıl geliyorsun ama kaptırmışım frenler patlamış saçlar böyle sallanıyor. O zaman saçlarım var tabii. He saçlarım vardı o zaman. Ama mevzu saç değil bisiklet. Bana doğru geliyor hızlı hızlı. Ben ne yaptım? Önüne geçtim senin durdurayım da bisikleti. Bana bir koydu sen kaldın ben devam ettim. Altı ay sade yattım. Olur öyle. E, senin için. Dostumsun kardeşimsin. Yine bir gün top oynuyoruz hatırlıyor musun? Sen tabii kazma, dağın dön kazma spor. Bir kodun, inşaata gitti top. Ben de arkasında bir girdim içeri. İnşaatçı abi topu tutmuş. <laughs> yeter külüman yeter. Sus. Kötüydü tabii. Çağ koyayım Koyma. Doldur. Ne diyor kitapta? Vel menel sette nimetul zevk Vel teala sevabul zerre. Yani diyor ki verilen nimetin her zerresinden zevk almak sevaptır diyor. Abi o zaman bize kitabına göre yalamak yakışır yani. E o zaman haydi bismillah. Haydi bakalım. <gülüyor> <gülüyor> ya olur mu? Vallahi ve billahi iki dakikada bağladım beni ha. Yok be abi olur mu öyle şey Vallahi, ya? Yapma gözünü seveyim ya. <laughs> <Al> abi <laughs> sen şimdi bana böyle bir tane pazar tezgahı ayarla, gerisini hiç merak etme. <gülüyor> <gülüyor> ya tamam dedik, tamam ya. Olur <laughs> mu Ya yoksa pazarı mı soymayı planlıyorsun? Yok mu abi? Estağfurullah <laughs> ya. Evet. Ya ne oluyorsa bu dondurmadan oluyor ha. <laughs> Yaladık çarçıldık vallahi. Allah'ım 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 ya. Ya Onur mu bir. Ben seni bugün cumada görmedim. Abi olur mu öyle şey? Ben hemen senin sağ arkandaydım. Ben perşembeden hazırlanıyorum cumaya. Olur mu öyle şey? Olur mu? Vallahi ee, o zaman yalayalım gitsin ya. <laughs> yalayalım ya. <laughs>